Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Misafir dizisi ne zaman, hangi gün, hangi kanalda, saat kaçta ekranlara gelecek sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Başrollerini Hazal Kaya, Buğra Gülsoy ve Ozan Dolunay'ın paylaştığı dizi izleyicinin beğeneceği bir hikaye konu ediyor. Hikayenin devamını buradan okuyabilirsiniz. Ee, hikaye konu edecek bu dizi, yani güzel bir hikaye konu edecek bu dizi. Her e, perşembe günü saat yirmiden itibaren Fox T V ekranlarında olacak. dört Kasım'da başlayacak ve devam edecek. Siz dizinin kesin olarak var olup olmadığını öğrenmek için Fox T V'nin internet sitesindeki yayın akışı bölümünü takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.